Meclis hükümeti sistemi. Eğer bir mecliste meclis hükümeti sistemi uygulanıyorsa, eğer bir mecliste meclis hükümeti sistemi uygulanıyorsa ne olur? Bugün mesela günümüzde ee, başbakanla meclis başkanı ayrı kişilerdir. Doğru mu? Bugün başbakanla meclis başkanı ayrı kişilerdir. Ama şayet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclis hükümeti sistemi uygulanmış olsaydı başbakan ile meclis başkanı aynı kişiler olacaktı. Aynı kişi olur. Meclis başkanıyla başbakan aynı kişilerdir. Yani meclisin başkanı aynı zamanda hükümetin başkanıdır. Meclis hükümeti sisteminde başka ne olur? Arkadaşlar, meclis hükümeti sisteminde güçler birliği ilkesi geçerli olur. Meclis hükümeti sisteminde güçler birliği ilkesi geçerli olur. Yani yasama, yürütme ve yargı erkleri olağanüstü durum olduğu için bir elde, yani mecliste toplanır. Meclis hükümeti sistemi varsa olağanüstü bir durum vardır ülkede. Ne olabilir? Savaş olabilir, iç savaş olabilir, isyan olabilir, afet olabilir vesaire. Başka, meclis hükümeti sisteminde parti yoktur mecliste. Parti yoktur mecliste. Bugün günümüzde mecliste farklı partiler vardır. İktidar partileri vardır, muhalefet partileri vardır vesaire. Ama şayet meclis hükümeti sistemi uygulansaydı bu mecliste parti olmayacaktı. Sadece bütün milletvekilleri ne olacaktı? İktidar partisi mensupları veya hükümete mensup olacaklardı. Bakanları meclis hükümeti sisteminde tek tek meclis seçer. Yani günümüzde ne oluyor? Seçimden sonra başbakan yirmi tane bakan belirliyor veya yirmi beş tane bakan belirliyor kabinenin durumuna göre. Bunları Cumhurbaşkanı'na sunuyor. Ondan sonra meclis güven oyu alınca hükümet faaliyete geçiyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı başbakan belirler. İşte Milli Savunma Bakanlığı başbakan belirler. Dışişleri Bakanlığı başbakan belirler. Ama meclis hükümeti sisteminde bakanları tek tek meclis seçer. Yani e, ben atıyorum söz gelimi Milli Eğitim Bakanlığı'na aday isem ben Meclis Genel Kurulu'na diyorum ki Milli Eğitim Bakanlığı Maarif Vekaletine ben adayım.
İki kişi, üç kişi aday oluyoruz. Meclis oylama sonunda diyelim ki beni meclis başkanı, bakan, Milli Eğitim Bakanı olarak ne yapıyor? Seçiyor. Bakanların hepsi tek tek meclis hükümeti sisteminde meclis tarafından seçilir.